Hüsnü.
Fatma.
Hüsnü.
Fatma.
Hüsnü.
Fatma.
Hüsnü, güneş ışığı geldi Hüsnü.
Iı, çok sıcak.
Hüsnü bu nereden geliyor?
Ben de bilmiyorum. Seni aldatıyorum çünkü.
Hüsnü. Hüsnü, ben de seni aldatıyorum.
Sesli konuş lan biraz.
Dün gece doğan güneş bugün doğmaz oldu. Ellerim ellerimden kayan bir yıldız oldu.
Ses ses.
Dün çay bahçesinde Abuzettin birle birlikte yoga yapıyorken <laughs>
Ne? Bu tokat sana güzel olmuştur.
ah, ah. Hüsnü, Hüsnü,
Fatma. Ayşe'yle aldatıyorum seni. Kumarda oynamıştık ve ben kazandım. Ayşe'yi de ben aldım.
Hüsnü, Abuzettin'i tavlada yendi Hüsnü. Hüsnü,
Abuzettin kim lan?
yedi yüz milyar maaş kazanan biri. Aa!
Bu sana kötü olmuştur. Gel lan Abuzettin.
<laughs>
Abuzettin. Kıllı bacak.
Aa, vurdum.
Ay.
Hüsnü vurma, elini kana bulama Hüsnü.
Şak.
Aa!
Öl lan.
<laughs> Yeter yeter.
Balta.
Tamam tamam işte konuş.
Hüsnü Fatma. Burada film bitmiştir.
Boş ver kıllarını, boş ver.
Boş ver. Ada yaparım geçer.
Yogayı ada yaparım geçer.